Tüp bebek tedavisinin maliyeti nedir? Tüp bebek tedavilerinde genel olarak bakıldığı zaman yumurtalıkların uyarılması sürecindeki takipler, yumurta toplanması, embriyoloji laboratuvarında yumurta ve spermin işlemleri, embriyonun takibi ve daha sonra embriyo transferi için belirli ücretler standart bir ücret altında talep edilir. Yumurtalıkların uyarılması sırasında kullanılan ilaçlar ve embriyo transferi sırasında kullanılan ilaçlar bu ücrete tabi değildir. Ayrıca embriyo transferi eğer donmuş olarak yapılacaksa ya da elimizde fazla sayıda iyi kalite embriyo kaldıysa embriyoları dondurmak için ve daha sonra da saklamak için ekstra bir ücret talep edilebilir. Ek ücret talep edilen diğer incelemeler ise embriyodan genetik biyopsi yapılması ve genetik inceleme yapılması, yumurtanın artifisyal aktivasyonu, embriyonun daha ayrıntılı bir şekilde seçilip takip edilmesi için embriyoskop, bir diğer adıyla time-lapse sistemlerinin kullanılması, embriyonun implantasyonunu yani tutunmasını kolaylaştırmak amacıyla embryoglue ya da büyüme faktörlerinin içinde olduğu embriyo mediumlarının kullanılması, iyi kalite spermin seçilmesi için IMSI ya da PICSI metodlarının eklenmesi olarak değerlendirilebilir. Bu işlemlerden hangisinin sizin için uygun olduğuna hekiminizle beraber karar vermeniz en uygun olacaktır.